Cemre. Aa, bu ses ne acaba? Belki hasta olmuştur. Eldivenlerimizi giyelim. Ay, ne zormuş bu eldivenleri giymek. Ve oldu. Kolonyayla bu kadar oynarsan sonucu budur. Yat bakalım, seni kontrol edeceğiz.
Beni de kontrol et.
Tamam. Hmm, en çok nereye sıktın? Üstüne mi? Hmm. Oran mikrop kapmış olabilir. En iyisi çilek kutusundan bakalım. Oy, ne ağırmış. Bu çilek kutusu sihirli açayım. Aa, bu çilek kutusu yanlış çilek kutusu. Bunu yerine koyayım. Oy. Ama şimdi hemen tanemi iyileştirmem lazım. Diğer yöntemlerimi deneyeceğim. Gideyim. Tamam. Bu meyveleri taneme götüreyim mi de iyileşsin. Sana meyve getirdim. Bunları yersen iyileşebilirsin. İşte oldu. Artık sağlıklısın. Yupi, sağlıklıyım. Hadi oy, oyun oynayalım. Hadi gidelim. Dur, meyve tabağını bırakalım. Meyve tabağı da çok ağırmış ya. Ver.